Anadolu. Binlerce yıldır bu topraklar yaşamak için çalışan, üreten insanların hikayelerine tanıklık etti. Bunların bazıları kayıt altına alındı, bazıları zamanın hiçliğinde kaybolup gitti. Bu uzak yaşamlar, görmeyenler, bilmeyenler için hep yoktu. Ağaç ve orman, bütün tabiatın dengesini kurmada işbirliği yapıyorlar sessizce. Ormanlar, gerek içinde barındırdığı hayat, gerek ilişkili olduğu insanoğluna sunduğu faydayla yaşamsal döngüye hizmet ediyor. Ülkemizin çölleşmesine karşı devletin yaptığı çalışmalar bir tarafta sürerken, bu mücadeleye bireysel olarak katkı sağlayan doğasever insanlar da az değil. Mustafa Göçer, bu doğasever insanlardan yalnızca biri ve Ağaç Dede olarak biliniyor Kayseri'de. Burada ağaçlandırma çalışmalarını sürdürüyor yıllardır. Küçük yaşta babasından öğrendiği bu işi onun vefatından sonra da sürdüren Mustafa Göçer'in temel amacı, olası su ve gıda krizine karşı ülkemizin direncini artırmak. Bu krizlere karşı alınacak en büyük tedbir de Türkiye'nin ormanlaşmasını sağlamak diyor.
Ben Mustafa Göçer, 1957 Sivas Şarkışla doğumluyum. Fidan dikmeyi rahmetli babamdan öğrendim. Babam ağaç dikmeyi çok severdi. Tarlamızın etrafına 2000 tane ağaç diktik babamla beraber. Öyle öyle o ağaçların, diktiğim ağaçların, komire diktiğimiz ağaçların büyüdüklerini gördükçe Bende bir ağaç sevgisi gelişti. Zaten babam da vasiyet etmişti bana. Oğlum ağaç dik demişti. Ağaçtan faydalı dost yok demişti. Arkanı dönen meyve verir demişti. Kurt, kuş ağaçtan faydalanır demişti. İnsanlar faydalanır demişti. 20-22 yaşlarına kadar hep bir hobi olarak diktim. Ağaç sevgisinden dolayı diktim. Fakat 22 yaşlarından sonra dünya görüşüm değişti. Su ve gıda krizine karşı ülkemizin direncini yükseltmek için fidan dikmeye başladım bu defa. Kitap okumaya başladım, araştırmaya başladım. Abim Bolu'da komando astsubayıydı. Onun yanına gittim. Abime rica ettim. Beni Kartalkaya Orman İşletmesi'ne işçi olarak verir misin? Ben öğrenmek istiyorum diye. Kartalkaya Orman İşletmesi'nde mevsimlik işçi olarak çalışmaya başladım. Bilgilerimi daha çok bilimsel temellere oturtturmaya başladım Kartalkaya Orman İşletmesi'nde. Oradan İstanbul'a gittik. İstanbul'da Atatürk Erkek Lisesi'nde okudum. Orada fidanlar dikmeye devam ettim. Sonra tekrar Kayseri'ye döndüm. Ağaç dikmeye Kayseri'de devam ettim. Hemen Kayseri Orman İşletmesi'ye irtibat kurdum. Kayseri'deki özel fidanlıklarla irtibat kurdum.
Yılın dört mevsimini bu mücadeleyle geçiren Mustafa Göçer'in her günü yoğun ve doğada geçiyor. Bazen güne erken başlıyor, bazen de geç. Ama her gün muhakkak doğada bir şeyler yapıyor mücadele için.
Bazı sabahları çok erken kalkarım. Sabah spor yaparım. Vaktim varsa evde kahvaltı yaparım. Bazılarında geç gidiyorum. Çünkü bir gün öncesinde yorgun oluyorum. Geç gidiyorum. Akşam serinliğinde faaliyet yapıyorum. Genellikle sulamalara akşam serinliğinde gidiyorum zaten. Sabah evden çıktıktan sonra geç veya erken evimin arkasında fidanlar var. Stokladığım fidanlarım var. O fidanlarımdan alıyorum. Onları aracıma yüklüyorum. Aracıma yükledikten sonra doğaya gidiyorum. Onları dikiyorum. Ondan sonra akşam oluyor. Akşama doğru da fidan sulamalarına başlıyorum. Fidanları suluyorum. Hava kararınca da evime dönüyorum.
Mustafa Göçer'in yaşadığı ev onun hayat tarzını yansıtıyor. Evin her yerinde ağaçlandırma ile ilgili bir şeye rastlamak mümkün. Yaşadığı binanın otoparkında dikime hazır fidanlar ve sulama için su kapları bulunduruyor.
Ağaç Dede Mustafa Göçer, bugün hem Gesi bağlarında meyve fidanı dikimi yapacak, hem de Kızık Köyü kırsalında diktiği sedir fidanlarının sulamasını gerçekleştirecek. Mustafa Göçer, bu zamana kadar Türkiye'de 9 şehirde ağaçlandırma faaliyetlerinde bulundu. Kayseri'de 8 kasaba ve 18 köyde meyve bahçesiyle orman kurma çalışması gerçekleştirdi. 89 okulda 1500 civarında faaliyet yaptı.
18 köyde köy meyveli ve köy ormanı kurması çalışmam var. 89 okulda 1500 civarında faaliyet yaptım. 89 okulda ve 18 köyde. Okullarla da her sene ağaçlandırma yapıyorum. Gidiyorum okullarda konferans veriyorum. Anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite hepsinde sunum, konferans ya da söyleşi yapıyorum. Tabii anaokullarında drama yapıyorum. Çocuklarla oyun oynayarak anlatıyorum. Kimimiz şey oluyoruz, tavşan oluyoruz, kimimiz kipri oluyoruz, kimimiz tohum taşıyoruz çocuklarla. Ben de öyle şey yapıyorum. Çocukların anlayacağı dilden anlatıyorum.
Ülkemizdeki ağaçlandırma seferberliğinin bir günde olmayacağını, dikilen fidanların 4 sene boyunca sulamasının muhakkak yapılmasının gerektiğini söyleyen Ağaç Dede, öncelikle yangın alanlarından başlanılarak dikimlerin yapılmasının uygun olduğunu belirtiyor.
Bir günden ağaçlanma seferberliği olmaz. Alelacele ağaç dikilmez. Altını derinlemesine deşmeniz lazım. Pulluk tabanım var, sert zeminim var, kayam var altında, onları kontrol etmeniz lazım. Mümkünse teras çalışması yapılması lazım. Mesela orman işletmesi 1 metre derinliğinde dağlara teras yapar.
1 metre toprağı alt üst eder. Alt üst olunca üstteki verimli toprakla alttaki verimli toprak birbirine karışır. Toprağın içerisine hava girer. Orada bakteri aktivitesi başlar. Toprak 1 metre derinliğinde ufanır. Ufanan toprakta suyu çok tutar. O çok tutan toprağın üzerine fidanı dikerseniz eğer, oraya diktiğiniz fidan ilkbahar yağmurlarla yazı atlatır. Kışa kadar gelir sulanmadan. Önce yanmış orman alanlarımız ağaçlandırılır öncelikli olarak. Ondan sonra da Anadolu'daki çıplak dağlar ağaçlandırılır.
Her sene 500 bin tohumu toprakla buluşturduğunu, bu zamana kadar da kaç tane fidan diktiğini hatırlamadığını söyleyen Ağaç Dede, her fidan dikiminde sanki ilk fidanı dikiyor hissinin kendinde oluştuğunu söylüyor.
Ben henüz tek bir ağaç dahi dikmemiş gibi hissediyorum. Yani 7 yaşından beri fidan dikiyorum. Okullarla toplu fidan dikiyorum. Köylülerle toplu fidanlar dikiyorum. Benimle beraber diktiğime vesile olanlar var. Yani her sabah kalktığımda sanki hiçbir fidan dikmemiş gibi, o gün ilk fidanımı dikecekmiş gibi doğaya gidiyorum yani.
Gesi Bağları mesire alanına gelen Mustafa Göçer, burada bir meyve fidanlığı kuruyor. Getirmiş olduğu fidanlarını buraya dikiyor, daha önce dikilenlerinde sulamasını yapıyor. Bu mesire alanındaki ağaçları yine o dikmiş yıllar önce ve onlar artık ormana dönüşmek üzere.
Anadolu'nun muhakkak ormanlaşması gerektiğini ve buna da ilk önce Ege bölgesinden başlanılmasını, ardından da Güneydoğu Anadolu bölgesiyle devam edilmesinin gerekli olduğunu belirtiyor. El birliğiyle orman seferberliği yaparsak, Türkiye'nin kısa sürede ormanlaşmasının sağlanabileceğini ifade ediyor.
Ormanlaşma ülkemizde Ege bölgesinden içeriye doğru olmalı. Güneydoğu Anadolu bölgesi mutlaka ormanlaştırılmalı. Çünkü oradan çöller ülkemizi tehdit ediyor. İç Anadolu'da da Ege'den gelen yağışların ağırlaştırılması için su kenarlarının mutlaka ağaçlandırılması gerekir. Su kenarlarını ağaçlandırınca ekosistemler birbirinden daha çok yardımlaşır. Su içmeye gelen hayvanlar oralardan tohumları alır, başka yerlere götürür, başka yerlere yayar. Artı İç Anadolu'daki böyle özellikle şehirlere yansıyan Erciyes Dağı, Bursa'daki Uludağ, Erzurum'daki Palandöken Dağı, buralar ağaçlandırılırsa o şehirlerin su ihtiyacı karşılanmış olur. Gıda ihtiyacı karşılanmış olur. Tarımsal gelir çok artar ve ülkemiz zengin ülke olur.
Anaokullarından yüksek okullara kadar da birçok okulda faaliyet düzenleyen Ağaç Dede, yangın bölgelerinden kendisini çağırmalarını ve oralarda fidan dikimleri gerçekleştirmek istediğini belirtiyor.
Çağıran her yere gidiyorum ben. Mesela bu sene de Hatay çağırıyor. İzmir'de ormanlar yanmışlar. Çağıran okullar var. Seve seve gideceğim. Okullara konferanslar vereceğim. Önce çocuklara fidan dikmeyi öğreteceğim İzmir'de. Buradan lütfen sesimi duysun, çağırsınlar yangın bölgelerindeki okullar. Lütfen beni çağırın. Okullarınıza geleyim. Okullardaki çocuklara fidan dikmeyi öğreteyim. O çocuklarla beraber alayım. Gideyim yangın yerlerini ağaçlandırayım ya. Hem doğayı sevdiririm, hem fidan dikmeyi öğretirim, hem tohum ekmeyi öğretirim. Hem de onları alırım. Orman işletmesinin faaliyetlerine katılırız. Yangın yerlerini ağaçlandırırız.
Kendi imkanlarıyla fidan dikme seferberliği yapan Mustafa Göçer, adeta elinde avucunda ne varsa bu yolda harcamış. Babasından kalan evin parasının tamamı ve kendi emekli maaşının bir kısmını hep fidan dikimi için kullanmış.
Nerede ucuz fidan varsa alıp dikmiş yeşil vatan için.
Babamdan bir evimiz kalmıştı. Onu sattık. Hisseme düşen paranın hepsiyle ağaç diktim. Şimdi kazandığım paranın hepsiyle de ağaç dikiyorum. Ben istiyorum ki ülkem orman olsun. Arkamda ormanlar kalsın. Börtü böcük yesin, faydalansın.
Yol kenarlarına, tarla sınırlarına, dağlara fidanlar dikilerek hem şehirlerin su ihtiyacı karşılanır hem de gıda ihtiyaçları diyor. Kayseri'deki okullarla yürütülecek bir projeyle de Kayseri'yi ormanlaştırmanın formülünü veriyor.
Şehir kenarları okullarla beraber ağaçlandırılmalı. Her okula onar dönüm alan verilmeli. Onlar o onar dönümü ağaçlandırmalı. 4 sene takip etmeli, bakmalı. Sulama vakti bitince orman işletmesine devretmeli. Bir senede şehirlerin kenarı orman olur. Kayseri'de 220 tane okul var. 220 okula onar dönüm ağaç alan verilse 220 çarpı 10 dünyanın alanı eder. Şehirlerin etrafı orman olunca ne olur? Şehirlere sel gelmez. Şehirlerde bitkisel ısı aralığı oluşur. Şehirlerin su problemi çözülür. Çünkü o ormanlar yeraltı sularını biriktirir. Yani her şehrin suyu kendine yetmeye başlar.
Gesi bağlarındaki meyve fidanı dikimi ve sulaması bittikten sonra sıra şehrin uzağındaki Kızıkköy'ü kırsalına geliyor. Burada sulama yapmak için aracın arkasına koyduğu boş su bidonlarına su doldurması gerekiyor. En yakındaki çeşme buraya 5 kilometre mesafede.
Çeşmeden su bidonlarını dolduran Mustafa Göçer, ağaçlandırma alanına geliyor. Burası Mustafa Göçer'in daha önceden ağaçlandırma çalışması yaptığı bir alan. Buraya sedir fidanları dikmiş. Fidanların bazıları tutmuş, bazıları tutmamış. Tutmayanların yerine yenilerini diken ağaç dede, onların sulamasını da yapması gerekiyor. Mustafa Göçer buraya özellikle akşam vakti geliyor ve gün batımına kadar bu işleri yapıyor. Mustafa Göçer, iklim ve gıda krizine karşı sürdürdüğü ağaçlandırma çalışmalarında Anadolu'da bir kıvılcım olmak istiyor. Ev hanımlarını, emeklileri, gençleri, herkesi bu yolda çalışmaya davet ediyor.
Ben Anadolu'da bir kıvılcım olmak istiyorum. İnsanları uyandıran bir kıvılcım olmak istiyorum ve bütün bozkırı tutuşturmak istiyorum. Herkes beni takip etsin, çoğunluk beni takip etsin istiyorum. Ülkemizdeki çoğunluğun üretici konuma gelmesini istiyorum. Ev hanımlarının, özellikle emeklilerin, gençlerin, çalışmayan insanların üretici konuma gelmelerini, çalışan insanların da mesai saatleri dışında çalışmalarını istiyorum.
Dinimizin de fidan dikimine çok önem verdiğini ısrarla belirterek bu işin manevi olarak da bir kazancının olduğu üzerinde ısrarla duruyor.
Yüce dinimizi sadece oturduğumuz yerden yaparak yaptığımız ibadetlerle sınırlamamamız gerekiyor yani. Çıkmamız gerekiyor, doğaya, toprağa dokunmamız gerekiyor. İslam dini bütün dinler arasındaki en çevreci dindir. Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa da en çevreci insandır. Dengeyi bozmayınız diyor. Elinizdeki fidanı mutlaka kıyamet kopuyorsa dahi toprakla buluşturunuz diyor.
Dikilen her fidanın muhakkak tutacağını ama onunla en az 8-10 sene ilgilenilmesi gerektiğini belirtiyor.
Dikilen ağaçların hemen hepsi tutar aslında. Fakat takip edilmediğinden dolayı ağaçlar tutmuyor. Ağaç diktikten sonra onu mutlaka sulamamız gerekir. 4 yıl takip edeceğiz. Sıcak aylarda, ilkbahar yağmurlarından sonra sonbahar yağmurları başlayana kadar cinsine göre, rakıma göre, bakıya göre ve toprağın su tutma kapasitesine göre zaman aralıkları belirleyeceğiz ve o zaman aralıklarında o ağaçları sulayacağız. Artı o ağaçları zararlı baskısından koruyacağız. Rüzgar baskısından koruyacağız. Hayvan baskısından koruyacağız. Evcil hayvan yetiştiriliyorsa korunaklı yerlere dikeceğiz, kenarında tel örgü olan yerlere ve en az 10 sene ağacı takip edeceğiz.
Türkiye'de küçükbaş hayvan sayısının azalmasına rağmen ormanlık alanların artmadığını, azaldığını, ormanlık alanların azalmasının beraberinde sulak alanların da azaldığını rakamlarla açıklayarak adeta gelmekte olan kötü senaryonun ön bilgilendirmesini yapıyor.
Türkiye'de şimdi hayvancılık çok zayıfladı. Eskiden dağlar, taşlar koyun sürüsüydü. Eskiden çıkan filizleri hayvanlar yiyordu, ormanlar çıkamıyordu. Şimdi kendiliğinden çıkan ormanlar var. Mesela Anadolu'da %70 ormanmış. Ne oldu şimdi? %29 orman. Bunun da %15'i verimli orman. Ormanlarımız yok oldu. Ormanlar yok olunca ne oldu? Sulak alanlarımız %6 idi. Şimdi orman miktarımız %29-30 civarında. Sulak alanımız ne kadar? %1. Bak ormanlar ne kadar azaldı? Sular daha çok azaldı. Orman çoğalınca sularımız da çoğalacak. Sularımız çoğalınca tarımımız güçlenecek. Tarım nedir? Tarım hayvancılıktır. Tarım bitkisel üretimdir. Tarım arıcılıktır. Arıcılıkla orman ne alakası var demeyin. Çam ağaçlarından da hayvan bal yapar. Artı su olmadan yerde arı yaşayamaz yani.
Kayseri'de farklı yerlerde farklı fidanlar diken Mustafa Göçer, yerin bakısına, toprağına, rüzgarına, yükseltisine, iklimine göre fidan dikimi gerçekleştiriyor. Ve her dikilen fidanın muhakkak tutabileceğini belirterek onların da bir can taşıdığını özellikle vurguluyor.
Toprağa göre, bakıya göre, rakıma göre ve o yerin hikayesine göre, oradaki zararlara göre, oradaki rüzgar durumuna göre ağaç cinsi değişir. Ve bir de fidan dikerken mutlaka orijin farkına dikkat etmek gerekir. Orijin farkı nedir? Diktiğimiz fidanın o bölgede yetişmiş olan, o iklimde yetişmiş olan fidan olması gerekir. Burada karaçam büyür. Ben karaçam yerine kızılçam dikersem bir müddet büyür, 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 büyür ama oranın aslı karaçamdır. Yıllar sonra da olsa, 100 yıl sonra da olsa oradaki kızılçam iflas eder. Ora karaçam olur. Fidan dikerken oranın hikayesine, toprağın hikayesine mutlaka dikkat etmemiz gerekir. Bu orijin farkıdır yani. Meyve fidanı dikerken de Kayseri'de yetişmiş meyveleri dikmek gerekir. Çünkü onlar da buranın iklimine, toprağına ve buradaki zararlara direnç geliştirerek büyümüş olan meyve fidanlardır. Bahçemize onları dikersek o zaman çok fazla meyve alırız. Ağacımız uzun ömürlü yaşar. Doğa da mutlu olur, biz de mutlu oluruz.
Ağaç dedenin fidanları sulama işlemi akşamın iyice yaklaşmasıyla beraber bitiyor. Sabahleyin evden yanına aldığı atıştırmalıkla açlığını bastıran Mustafa Göçer'i günün sonunda bir sürpriz bekliyor.
Araba da bozuldu, görüyor musun? Dağın başında kaldık, araba bozuldu. Alo? Çekici hizmetleri mi? Kızık sırtlarında fidan dikiyordum. Fidan suluyordum. Aracım bozuldu. Çekici gönderebilir misiniz? Sanırım baskı balta sıyırdı. Gaza basınca arabadan acayip sesler geliyor. Araba vitese geçmiyor. Tamam, mesajınızı bekliyorum.
Arabası bozulan ve bir çekici çağıran Mustafa Göçer, binlerce fidan dikmiş ve milyonlarca tohum salmış bu topraklara. İklim ve su krizini ormanlaşarak durdurmak için mücadele veriyor Kayseri'de. Bir kıvılcım olup yeşertmek istiyor Bozkır dağları. Gelecek nesillere yeşil bir vatan bırakmak için çalışıyor gece gündüz.